Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar videoların ne zaman geleceğini söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hiç video gelmiyor biliyorsunuz ki, hiç video gelmiyor. Artık videolar gelmiyor. Başlayacak şurada güneş şöyle geçiyor. Güneş geliyor arkadaşlar. Şöyle geçtim arkadaşlar, yatak odasını çekiyorum. Çünkü hiç kimse benim sesimi duymasın diye. Arkadaşlar videolar artık gelecek. Ama hangi tarafta olup hangi zaman geleceğini bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden hep böyle gelmeyebilir arkadaşlar. Yani sizlere göre bağlayacağım arkadaşlar, yorumlara yazın arkadaşlar. Yani bu video zaten kanala abone olursanız orada bir tane zil işaretine basarsanız ne zaman video geldiğini arkadaşlar size haber verecekti. Böyle yapan falan PSG'de video çekiyor. Size şöyle canlı yayın falan öyle videolar gelecek işte arkadaşlar. Arkadaşlar size duyuru saçlarımı da kestirdim bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar hep okyanusa gidiyoruz, o yüzden okyanusta bazı videolar çekmiyorum. Yüzmeye gidiyoruz arkadaşlar. Yüzmeyi de bilmediğim için böyle yüzüyoruz. Bir şaka yaptım ya. Yüzmeyi de bilmiyorum. Bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Tek orada tek ben orada suyun altından yüzüyorum falan, tutunarak yüzüyorum falan arkadaşlar. Yüzmeyi öğreniyorum işte orada. Kısa zamanda yüzmeyi öğrenirim zaten. İşte öyle. Size de Okyanus Fly arkadaşlar SG kanalı. Orada siz de gidip yüzebilirsiniz. Havalar çok sıcak arkadaşlar. Bakın güneş şuradan parlıyor arkadaşlar. Valla çok sıcak ya. Bakın arkadaşlar, bak camından görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şurada. Gördüğünüz gibi şurada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi camı gösteriyorum ben size şu an. Çok sıcak yani. Güneş çıkıyor yani. Dışarı çıkmaya da tiskiniyorum. Çıkmak da istemiyorum arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar, videoda söyleyeyim ne zaman geleceğini. Bugün Temmuz olduğuna göre Temmuz'un 31'inde falan gelebilir. Ağustos'a mı girdik anlamadım ki ben. Şu an hiç bilmiyorum arkadaşlar. Temmuz'da gelecek videolar arkadaşlar. Şu an Temmuz'da zaten. Temmuz ilerleyen zamanında gelecek arkadaşlar. Müsait olun mu bütün videolar gelecek arkadaşlar. Bir günde 2 video, 3 video ya da 4 video, 5 video gelir arkadaşlar. Evet. Enes Batur videosu dedim arkadaşlar, zaten geceyi kaybetti Enes Batur. O yüzden ona çok üzgünüm hala. Böyle işte. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle şeyler izliyorsunuz arkadaşlar. Şu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağda bu sonra kanalıma abone olmayı bildirim de açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an 666'yı arayacağım. Şaka yaptım, aramayacağım. Şaka yaptım oğlum, ne 666'sı ya. Hemen de inandınız mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, kanalıma abone olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.